Can
Yeter ki güçlü olalım tabii.
İnşallah.
kesinlikle çok güzel. Yani hatırlıyorum ilk programda beş altı hafta önce yine yorumlamıştık, benzeri şeyleri söyledik.
Evet.
Ee, güzel gidiyoruz filan dedik. Şu anda bunları söylemek de güzel.
Müjdeyi alacağız inşallah demiştik, aldık.
İnşallah daha da güzel günleri göreceğiz.
İnşallah. İnşallah. Herkes sokakları, bütün Türk dünyası çok sevindi.
Hani Kafkasları aşacağız filan diye başlarız. Onu sonunda söyleyeyim ben. Şimdi iki devlet tek millet diyoruz ya. Azerbaycan can kardeşlerimiz. Onlar bizim gerçekten özbeöz kardeşlerimiz. Şu an Türkiye Azerbaycan arasındaki ilişki dünyada çok sayılı devletler vardır. Mesela bir Kırgızlar da bizim kardeşimizdir. Eyvallah. Bir Özbekler de öyledir. Ve, ve fakat şeye farklı bakarız biz. Yani Azerbaycan'a farklı bakıyoruz. O yüzden heyecanlanıyoruz yani. Çünkü bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin üç tarafı deniz, dört tarafı düşman diyoruz ya, her daim istim üstündeyiz. Biz asker milletiz, asker toplumuz.
Tabii.
Yani biz istesek de istemesek de dünyanın e, kim ne derse desin gördük yani. E, en tertipli, en düzenli, binlere yalan, e, yer alan, Hun, Hun'dan bu yana gelen bir devlet, bir ordu kültürümüz var. Sedat Bey de bahsetti zaten etkileri. yirmi sekiz Eylül'de baş, yirmi yedi Eylül'de başladığında ateşkesi Ermenistan bozduğunda her zamanki gibi olacak zannetti. Onu burada da ifade etmiştik. Her zamanki gibi olmadı. Ee, öncesinde hem askeri olarak çok ciddi bir Ağustos ayında Türkiye'nin de katılmış olduğu bir tatbikat yapılmıştı. Hazırlıkları çok net görmüştük o tatbikatlarda. E, geri planda çok iyi eğitilmiş bir Azerbaycan ordusu vardı. Çok etki. E, ve ondan sonra diplomatik bir barıştan, diplomatik bir çalışmadan, diplomatik bir zaferden bahsetti Kerem Bey. yüzde yüz katılıyorum. Bu yirmi yedi Eylül'den önce de diplomasi çok yerinde ve güzel adımlarla halledilmiş. Çok net. Rusya, Türkiye, İsrail e, ve Pakistan, yani Kuzey Kıbrıs bile mesela son o demlerde e, nefes ya gücü olmasa bile bakın ve bir şey yaptığınız zaman en kötü paranız pulunuz yoktur ama en azından duanız vardır.
Pakistan. Tabii. E, tabii Kuzey Kıbrıs'ın o kadar gücü olmaz ama manevi açıdan olur tabii. Ha, tabii. Tabii.
Hani denir yani paran yoksa duan da, duanız vardır.
Tabii tabii doğru doğru. Ha.
E, karşı e, açıklama yapmamaları, yapmalarından korkuyoruz. En yakın dediğiniz insan bile karşı açıklama yapıyor bugün. Yani örnek. Bunlar önemli bizim için.
Doğru.
Bunlar çok çok önemliydi. Ermenistan'da şimdi bu hani elle ayakla demiştik ya, Şuşa buraya gelmeden evvel de konuştum. Bir yazı hazırlamıştım zaten bununla alakalı. İnşallah gelecek haftada biraz daha detaylı yazacağım köşemde ama e, Azerbaycan Eskişehir Dernek Başkanı var. Burada programda yapıyorlar Cuma günleri.
Hı hı.
Gerçekten çok kıymetli insanlar. Cavit Bey'le de uzun uzun bunun muhabbetini yapmıştık. yedi sekiz yıldır da nefes almadan nefes aralıklarında da Azerbaycan'ı hep konuşuruz.
E, sanki bizim farklı bir, bütün bir şeyimiz gibi. Bundan bahsederiz. Bu el, el beyaha dedikleri tabanca ve bıçakla diyor. Hani Şuşa biraz daha dağlık bölge olduğu için diyor. Hani topla, tüfekle, sihayla, şunla bununla biraz daha diyor böyle meskun mahalle böyle gidip boşaltma, sığınaklar vesaire bu tür şeyler oldu.
Meskun mahal haber. Aha, evet.
Çok önemliydi Şuşa. Şuşa Azerbaycan için ve Azerbaycan Türklüğü için, Türklük için de çok önemli bir kritik bir yer. Burada aslında sekiz <clears throat> ilginç bir bilgi verdi. O bilgiyi de söyleyeyim. sekiz Kasım'da kurtarıldı diye söylenildi. sekiz Kasım'da kurtarıldı. Aslında dedi altı Kasım'da kurtarılmıştı. Ve kurtarılan her yerde de aslında bir ya da iki gün önce kurtarılmıştı. Ama açıklaması bir iki gün sonra yapıldı. Bunun nedeni de işte oradaki bir takım sığınakların temizlenmesi vardır yoktur bu tür şeyler dedi.
Tam kontrol sağlayınca yani.
Tam kontrol sağladıktan sonra açıklama yapıldı denildi.
Hı.
Şimdi bu Hankendi falan dedikleri yerde siz isimde verdiniz Hankendi yakın. Azerbaycan'ın Hankendi en büyük şeyin artık altı kilometre kalmış. Şuşa'nın altı kilometreymiş mesafesi. Bu çok e, kritik bir e, kurtarma e, da denilebilir. E, ve Şuşa'da bin dokuz yüz doksan ikiden önce altmış iki bin nüfus varmış ve şu an neredeyse Azerbaycanlar yok denecek kadar az. Hatta yok. Ve Lübnan'dan, Beyrut'tan gelen Ermeniler oraya yerleşmiş. Yaşlı kesim duruyormuş orada.
Suriye'den ve Ürdün'den, Lübnan'dan, evet.
Suriye'den, Lübnan'dan, Ürdün'den gelen Ermenilerin yaşadığı bir yermiş. Tabii bu e, şu isim de çok önemlidir. Türk dünyada hani Türk dünyanın ilk Müslüman operası diye bahsedilir ya bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Fransa'da. Aynı zamanda da Azerbaycan Devlet Marşı, Azerbaycan himni derler. Ben birkaç programlarında sunuculuk yapmıştım. O devlet marşını yazan kişinin de doğduğu topraklar ve kültür şehri. Hani Eskişehir kültür şehri diyoruz ya. Azerbaycan'ın da hep böyle özlemle baktığı Şuşa bir sembol yer. O yüzden moral olarak da mükemmel, çok hayırlı bir e, haber oldu. Şimdi burada önemli olan bir şey daha var. Bu anlaşmada siz bir yoldan bahsettiniz. Ben onu çok önemsiyorum. E, artık şu çok önemli. Dağlık Karabağ Cumhuriyeti falan denirdi. Böyle bir takım muhtarlıklar, cumhuriyetler denirdi. E, herhangi bu anlaşmayla bir statü kalmıyormuş. Yani net. Bunu okuduğumda doğru mu okudum, doğru mu yorumluyorum dedim. Evet dedi. Artık herhangi bir toprak, Azerbaycan'ın toprağı, Rusya garantisinde Türk askerlerinin de olacağı bir toprak. Herhangi bir statüsü kalmıyor. Özerk cumhuriyet olmuyor.
Evet.
Sadece Ermenistan buraya Arsak Cumhuriyeti diye uydurma bir şey söylemişti ya. Onun tamamen kalktığını görüyoruz. Azerbaycan'ın, Ermenistan'ın, Paşinyan'ın gidip sürekli Fransa'daki e, liderle filan işte öz çekim yapması şu bu filan.
Hı hı.
Rusya bunu zaten şeyde bekliyordu, doksan ikiden beri Stepne'de bekliyordu.
Evet.
Rusya'nın e, net şu an buna şöyle diyebilir miyiz özet olarak? Bir galibiyet diyebilir miyiz? Kesinlikle bir galibiyet.
Kesinlikle bir galibiyet. Ee, üç farklı bir galibiyet varsa işte çok iyi, iyi, şey, iyinin kötüsü diyelim buna. Yani iyinin kötüsü diyorum ben. Çünkü oraya doksan ikiden bu yana şöyle bir iddiada bulunan insanlar da var. Bunu biz Cavit Bey'le de konuştuk. Ee, Rusya geldi artık oturdu oraya. Yani Rusya'nın hakimiyeti. Ben yirmi yedi Eylül'den önce kanaatimizi söylemiştik. Rusya'dan izin alındı mı kanaati vardı herkeste. Bunu Azerbaycan Türk kardeşlerimizde de vardı.
Evet.
Dünyadaki herkeste vardı. Rusya'dan e, izin almadan şu Suriye Savaşı'nı bile bu şekilde yapıyorsunuz.
Rusya'ya rağmen o savaşı yapamazsın yani.
Hani Rusya aslında ne yaptı? Orada dediğiniz gibi Kur'da, Bozkır'da e, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize bir yol verdi.
Tabii.
Yolu da orada o yol verdi. Fransa orada selfie çekindi. Türkiye, Rusya burada haritayı çizdi.